Vallahi eskilerden ne anlatalım işte, yazın yaylada güderdik, kışında kış, sahillerde kışlardık. Yazın bir daha yaz geldiğinde de göçü sarar yola çıkardık. Ee, göçümüz tabi uzun. Bir gün bir yerde konaklardık. Üç beş gün bir gün oradan kalkar bir gün bir yere giderdik. Mevki mevki deriz biz ona. Yurttan yurda giderdi diyor ya türküde. Ee, oğlakları karıştırırdık tabi, meleştirirdik. Oğlağı seçerdik. Gene seçeriz şimdi, gene var yani. <coughs> Ağır vasıta şoförüydüm ben eskiden. Tames Ford hep kullandım. Ford karısı dünya yarısı derlerdi. Kızlar hep alacı olurdu beni. <laughs> Yaş altmış dokuz buçuk. Altı ay sonra yetmiş olacak.
Bak benden beş yaş küçük, beş altı yaş küçük.
E, elli doğumlu.
Ben sana demedim mi? Sakalın öyle akıldığına bakar.
O Cenab-ı Allah'ın nuru yavrum.
Ya öyle.
Her adama layık değil o iş.
<laughs> Ya canım benim de var sakalım. <laughs> Azıcık uzadan mı? İyi mi?
Şimdi bir şey başımdan geçti. Bu şölenler başladığı tarihlerde. Tarihini unuttum. Şimdi bir eski tuluk kurmuş, ayranı dökmüş, suyunu dökmüş. Hani ayrandır, sudur katkısı diyor, yoğurttu diyor ya. Yayık yayıyor, yayık. Üç ağacı kurmuş, tulukları bağlamış, yayıyor bir kadın. Ama tanımam kadını. Eski tuluğu biliyorum ben. Tuluk eski oldu mu patlar. Şimdi bu... <laughs> Ya durun ya. Kadına dedim ki ha bayanlar merak ediyor. Alıyor bir şeyini, vuruyor ama tuluğun dışına dışına yumrar diyor. Dost doğru vuramıyor dibine.
Şey,
O güvvüdü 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 ortaya vurulacak. Ben yayarım yayı.
ha, ben, ben, ben de yayarım lan.
Hanımın kolu ağrıdı, ben yayarım yayı. Kadına öyle yanaştım tanımadığım halde, bacım dedim. Tuluğun bucağını şey bir şeyine kimseye güvenme, tuluğunu patladılar ha dedim. Allah mı söyledirdi ulan? İkinci, üçüncü çadıra şiir okumaya gidiyorum, okuyorum. Bir ses koptu arka taraftan ama ulan bir de geldim ki, ama kıvrak geldim anladım tuluğun patladığını.
Nazar değdin ihtimal.
<laughs> Geldim ki bizim, ulan öyle diyorlar ama nazar olmaz benden.
Lan belli mi olur nazar değmen.
Ulan bizim ayran akıp gider, kadını fırçaladım, tanımadığım bir kadın. Sana ben bir şeyine güvenme demedim miydi kadın dedim. Uk ça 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 deriz. Heh. Onun şeyi odur, çağırması. Malın çağırması odur. Suya gelirken gene öyle. Suya gelirken malın önüyle gelirsin. Cebinde katıran püsesi olursa tekne püse de damlatırsın. O katıran püsesinin kokusundan mal çok su içer. Ya. Bizim yörüklerin o adeti de var. Bunu bize de çok kullanmadılar. Komşu yörükler hep kullanıyordu. Katıran püsesini e, ta Mut'tan Karaman'ın dağ köyünden adam gelip püse götürüp gidiyordu. Çok güzel kokar o katıran püsesi. püsesi. Aynı resas gibi kokar. Onu damladır, az damladır. Kokacak kadar. Çok iştahlı içer. Susuz olmayan mal gene içer.
Hiç duymadın mıydı? Neler duyacaksın sen daha? Hey, benim ardıma düşersen sen neler duyacaksın? Daha neler duyacağım ağam. Okula mı? Gittim gittim. Beşinci sınıftan diplomam var. Çok iyi kafam çalışırdı hem. Birinci sınıfta kaldım iki sene ama gerisini direkt geçtim. <laughs> Eğer ben başka okullara gitseydim ben de başbakan falan olurdum yani. Öyle akıl var bende. Akıl fazlalığı var. Köyümüzde bakma sen bazı deli falan derler de. Halbuki benim yakıştırdığım şiirin bir tanesini yakıştıramazlar. Ama istemediklerinden bana deli derler. Ama akıl fazlalığı var tahminime yani. Söylerim, yakıştırırım, kafamda ezberimde kalır. Hiç unutmam. Eskiden bununla ipi eğirirdik. Kazak bununla örülürdü. Ondan geri e, depme, haba, haba derdik o zaman. Şimdi ceket dendiğine bakma sen. Haba bununla dokunurdu. Ee, ondan sonra bire bilmem işte kazak bununla örülürdü. Hep bu kirmenden geçerdi. Malın kılı ve yünü. Şimdi fabrikalar kuruldu, hiçbir şeye gerek kalmadı. Bunu eğirdikten sonra bir de çark olur. Vıyın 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 döner. Bunu ikiye katlarsın eğrilen ipi. Ee, onda da büke, ona bükme derler. İkiye katladığın zaman bir daha kıvratırsan tam ip olur gayrı. Asıldın mı kopmaz. Kaşık, kaşık yaparım. Çok güzel kaşık yaparım. Çopça bişek yaparım. Böyle mesleklerim de var. Evleri karşımdadır, sevdası başımdadır. Ben bir güzel sevdim, on beş yaşındadır. Ee, evimiz yakınıydı zaten, aynı köy mahalledeydik. Ee, ata binerdi o zaman gelin, davul zurna çalınırdı. Ata binmeden evden eve aktar verecektik. Kolundan tutup götürecektik sözde. Tam ikindin oldu, gel zamanı dayatmış duravermiş. Ben at, at olmazsa gitmem demiş. At da bizim köyde yok. Daha Hocantı diye bir e, iniş aşağı giden yokuş çıkan bir köy var. Orada bir tane at var bildiğim. Ulan o köye uçtum da indim, nasıl indim bilmem. Çok kayalardan hopludum da geçtim zaten. Gayrı adama hemen atın ücretini yatırdım. Atın ağzına bir gem takıverdim. Ata bir bindim ama herhalde at beş altı kilometre yeri herhalde on dakikada yirmi dakikada mı çıktım yani, çıkardım yani. Çekilen bayrağa düğün mü sandın, askere gideni ölür mü sandın? Ey, hey! Nereden bilecek? Saat yok. Yıldızlardan, aylardan, ürkerden. Ondan sonra uykunun açılışından, dizinin ağrısından bilir. Ne demiş çadıra? Takvim ve saat satmaya varmış adamın biri. O çıktığı zamanlarda yörüğün çadırına.
Almamışlar bizim demiş takvimimiz, eşeğimiz, saat bilmem ne ne demiş. Karı demiş. Eşek anırdı saat üç kalk demiş koca. Heh. Az sonra demiş taşşam kuruyor karı demiş. Kar gelecek demiş. <laughs> Az ayıp oluyor öğrensinler ya. Taşşamın bağı kuruluyor karı kar gelecek demiş. E, saatçi şeyin altında yatır, kebenin altında yatırmış. Ya bilmem ne attığımın yörü neden haberi var demiş o oradan. Kalm, o yörük göçmüş gitmiş kargala yani biliyor. Şeyini sızladığından. Hmm. O yatmış kalmış kalkmış mı sabahleyin üstüne yarım metre kar varmış. Zor kalkmış. De. Şimdi ben bilene Allah izin verirse şu barınağım sızlarsa yağış gelir. Şu barınağım sızlarsa fırtına gelir. Tabii. Böyle bu bilir bu. Bu deneye deneye tecrübe ala ala. Şimdi bana sorarlar. Hangi, hangi barınağın sızılar bu derler. Birinde de sızı yok derim. <laughs> Hak, öyle öyle. Şimdi şuradan şuradan ayımız şuraya kadar geldi mi sabah olur. Ürker şöyle çıktı mı sabah olur. Bir parlak yıldız var şuradan battığı zaman yarım saat sonra sabah olur. Benim saatimde bunlar. Yaylamda dambaşta yatırım, dam üstünde yatırım ben beton üstünde. Devamlı o yıldızları takip ederim. Oruç falan tutarım şurada yıldız. Daha batmadan bir karış yukarıdayken yemeğimi yerin, savurumu yatırım gene sabah namazına kadar. Hiç saat kullanmam. Almam saatim yok. Tahmin eder yüzde yüzde elli, elliden fazla tutar. Yüzde seksen tutar. Ha, yüzde seksen tutar. Dağlardan otlar yerim. Şimdi ben hiç hap nedir bilmem. Dağlarda otlardan yerin, ağaçlardan yerin. Yerim de yerim. Yavşan otu var şimdi. Eskiden karnımıza sancı olduğunda yörükler onu kaynatır içerdi. E bunlar da var, demetten topladım ben. E, ne yapacaksın eskiden eczane mi vardı sanki? Nöbetçi eczane mi vardı sanki? Doğal yaşamak iyi bence. Hapa güvenip de bilmem doktora güvenip de açıkta kalmayacaksın. Ama herkes doğal nasıl yaşasın adam apartmanda. Bak şimdi çoğu taraf girenlendi deriz biz, bulutlandı ya aram aram. He mi? Merdiven ve bulutlar var ya. E, tanı sen sabahtan fırtına olur. Bu da fırtına işaret. Sabahleyin bakalım bakalım. Rüzgar çıkacak mı, gelecek mi, gelmeyecek? O da fırtına işaret olur. <laughs> Kocanın birini, kocanın birini karı çimdirirmiş. <laughs> Hala benim dayım oğlu koca. Çok mukallit bir kocaydı, rahmetli öldü ya. <laughs> Koca karıdan hiç faydalanamaz olmuş. <laughs> Kuru kuru çim. <laughs> Kuru kuru çim. Komşunun çadırından hava takılıyordu, yağıyordu. Arada bir ses geldi. Ne oldu ki de o tarafa doğru şey yaptık.
O oğlanın birkaç tane oğlu vardı karının, annemi yıldırım çarptı diye bağırıyor. Vardık ki simsiyah yanmış kadın. Onlar başımızdan geçti. Gene bir komşunun sığ, o zaman sığırlar oluyor, öküzüle, öküzüle çift sürülür ya, ekin ekilir ya. Adamın bir çift öküzü ardıcın dibindeymiş yaylada. O zamanlar yem yok, saman yok. Şeyde güdülür, arazide güdülür. <laughs> İki tane öküzüne yıldırım düşü komşunun, o öyle bir gitti. Ondan sonra ebem rahmetli vardı, kayadan düştü, o öyle öldü. Nasrettin Hoca'nın bu masalını biliyorum. Kaç tane? Ya o da yörük değil miydi? Onun da malı varmıştır zaten. Zorlama beni ya. Nasrettin Hoca dereye o zaman, değil mi? Çamaşır makinesi yok, bir şey yok. Derede akan suda yıkanırdı çamaşır. Yunak diyelim, yunak derler o zaman. Ha, tokucular. Tokucu da sırtı da e, taşın başına koymuşlar, dövecekleri taşın başına. E, odun toplaya gitmişler karıyla. <laughs> Nasrettin Hoca. Karı hocadan evvel gelmiş yunakla. Ateşi yakacak ya bir an o kazan vurulup su ılıyacak. Gelmiş e, karga sabını götürmüş. Hoca hoca karga sabını götürmüş. Ne yapacağız demiş. Varsın götürsün, karganın sırtı bizden de siyah demiş. <laughs> Onun sırtı bizden de siyah demiş. Kar, karga siyah ya. Takvimi, saati olmaz yörüyün. Eskiden var mıydı? Köyün, yörüyün de yoktu, köylü de. Zaten köylü yoktu eskiden. Ondan sonra işte yağmurun geleceğini ay, ay ağırlanırsa ondan biliriz. Ay, ayın ağırlığı yakıncık dışında olursa üç günde gelir. Yok şöyle geniş olursa on beş yirmi günde gelir. Bu şekillerde biliriz. Ay ağırlandı, harmanını büyüt, ağalını büyüt. Gün ağırlandı, harmanını büyüt. Bir söz var. Ee, köy insanlarda yani eskiden beri tabir böyle. Alet yok ki, televizyon yok, internet yok. Nereden bileceğim? Evet, Hulusi Dede bildiğini biraz da anlattı işte. Şimdi beni dinleyip de beni seyreden bütün arkadaşlara selam ederim. Allah dünyada ahirette kazadan beladan korusun vatanımızı, milletimizi. Ahirette de umduğumuza nail, korktuğumuzdan emin eylesin.